Otorapor YouTube kanalından herkese merhaba. Bugünkü konumuz Otorapor Oto Ekspertiz paketleri. Otorapor Oto Ekspertiz paketleri araçların markası, modeli, teknik özellikleri ve müşterilerin bütçesi göz önünde bulundurularak en uygun seçimin yapılabilmesi hedefiyle tasarlanmıştır. Birbirinden farklı paket opsiyonu, aracın kontrol edilen yüzlerce noktası ve detaylı ekspertiz raporuyla Otorapor müşterilerine eşsiz bir oto ekspertiz deneyimi sunuyor. İlk olarak bronz paket. Kaporta boya testi, motor testi, alt ön mekanik testi. Bu paket temel pakettir. Aracın genel hatlarına bakılır. Bir üst paketimiz silver paket. Kaporta boya testi, motor testi, alt ön mekanik testi, OBD beyin testi. Temel paket olan bronz paketten farklı olarak aracın OBD beyin testleri gerçekleştirilerek aracın arıza kayıtları tespit edilir. Bir üst paketimiz Silver Plus paket. Kaporta boya testi, motor testi, alt ön mekanik testi, OBD beyin testi, dyno testi, araç dosya ekspertiz raporu. Silver pakete ek olarak aracın güç kontrolleri ve vites geçişleri dyno testi veya yol testi ile kontrol edilir. Aracın kilometre sorgusu, borç ceza sorgulamaları gerçekleştirilir. Bir diğer paketimiz gold paket. Kaporta boya testi, motor testi, alt ön mekanik testi, OBD beyin testi, dyno testi, araç dosya ekspertiz raporu, iç ekspertiz, dış ekspertiz, fren süspansiyon testi. Aracın kapsamlı bir şekilde ekspertizinin yapıldığı ve genellikle müşterilerimizin en çok tercih ettiği ekspertiz paketidir. Bir üst paketimiz Gold Plus paket. Kaporta boya testi, motor testi, alt ön mekanik testi, OBD beyin testi, dyno testi, araç dosya ekspertiz raporu, iç ekspertiz, dış ekspertiz, fren süspansiyon testi, conta kaçak testi. Gold pakete ek olarak conta kaçak testi yapılır. Gold Plus pakette aracın ekspertizine bir ay 1000 kilometre mekanik garantisi dahildir. Full paket, kaporta boya testi, motor testi, alt ön mekanik testi, OBD beyin testi, dyno testi, araç dosya ekspertiz raporu, iç ekspertiz, dış ekspertiz, fren süspansiyon testi, conta kaçak testi. Aracın hava yastıkları da dahil kontrol edilen geniş kapsamlı ekspertiz paketidir. Fakat bu pakette motor mekanik garantisi mevcut değildir. Garantili full paket. Kaporta boya testi, motor testi, alt ön mekanik testi, OBD beyin testi, dyno testi, araç dosya ekspertiz raporu, iç ekspertiz, dış ekspertiz, fren süspansiyon testi, conta kaçak testi.
Garantili full pakette aracın ekspertizine 3 ay 5000 km mekanik garantisi dahildir. Luxury paket. Kaporta boya testi, motor testi, alt ön mekanik testi, OBD beyin testi, dyno testi, araç dosya ekspertiz raporu, iç ekspertiz, dış ekspertiz, fren süspansiyon testi, conta kaçak testi, luxury design testi. Özellikle lüks segment araçlar için tercih edilmesi gereken Otorapor'un sunmuş olduğu en kapsamlı ekspertiz paketidir. Bu pakette Luxury Design araç özellikleri ve otonom özellikler test edilmektedir. Tüm paketlerde garanti şartlarını sağlayan tüm araçlara uygulanmak üzere 1 yıl 1000 kilometre geçerli, hangisi önce dolarsa kaporta boya garantisi mevcuttur. Ekspertiz paketlerinin ve garanti şartlarının detaylarına otorapor.com ve otorapor mobil uygulamasından ulaşabilirsiniz. Otomobillerle ilgili tüm merak edilenler, en son çıkan gelişmeler ve otomobil gündemi hakkında bilgi almak için Otorapor YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.